O sadece bir doktor değildi. Matematikten astronomiye, fizikten felsefeye kadar çağının çok ötesinde bir bilim insanıydı. Bugün hastanelerde kullanılan birçok yöntemi ve bilgiyi o yazdı. Ama nasıl oldu da Batı tıbbı onun öğretileriyle şekillendi? Ve neden günümüzde hak ettiği değeri görmüyor? İşte İbn Sina'nın gerçek hikayesi. İbn Sina kimdir? İbn Sina, 980 yılında Buhara'da doğdu. Küçük yaşlardan itibaren inanılmaz bir öğrenme yeteneği vardı. 10 yaşına geldiğinde Kur'an'ı ezberlemiş, 16 yaşında tıp eğitimi almaya başlamıştı. Ancak onu diğer hekimlerden ayıran şey, hastalıkları sadece dini inanışlara veya eski inanışlara göre değil, gözlem ve deneylere dayandırarak incelemesiydi. 20 yaşına geldiğinde artık o dönemin en büyük hekimlerinden biri olarak tanınıyordu. Sadece tedavi etmekle kalmıyor, aynı zamanda hastalıkların nasıl ortaya çıktığını anlamaya çalışıyordu. Tıbbın babası, bilime katkıları. İbn Sina'nın en büyük eseri El-Kanun Fit Tıbb, yani Tıbbın Kanunu adlı kitabıdır. Bu eser tam 600 yıl boyunca Avrupa'da tıp fakültelerinde okutuldu. Peki bu kitap neden bu kadar önemliydi? Hastalıklara mikroskobik varlıkların neden olabileceğini öne süren ilk bilim insanlarından biri oldu. Bulaşıcı hastalıkların yayılmasını engellemek için karantina uygulamasını önerdi. Bu, Avrupa'da ancak 14. yüzyılda Kara Veba döneminde uygulanmaya başlandı. Ameliyatlarda ağrıyı azaltmak için bitkisel anestezikler geliştirdi. Kalp, böbrek ve karaciğer hastalıkları üzerine bilimsel çalışmalar yaptı ve bunları detaylı olarak anlattı. Zihin sağlığının beden sağlığıyla doğrudan bağlantılı olduğunu söyledi. Bugün modern psikolojinin temelini atanlardan biri olarak kabul edilir. Bugün hastanelerde kullanılan birçok yöntem onun araştırmalarına dayanıyor. Ancak ne yazık ki onun adı Batı tıbbında Avicenna olarak anıldığı için birçok kişi onun aslında bir İslam alimi olduğunu bilmiyor. Bitkisel tedavi ve farmakoloji. İbn Sina tıbbın sadece hastalıkları tedavi etmek olmadığını, hastalıkları önlemenin de önemli olduğunu söylüyordu. Bu yüzden bitkisel tedaviler ve ilaçlar üzerine de çalışmalar yaptı. El-Kanun Fit Tıbb kitabında bugün hala kullanılan bazı doğal ilaçları yazmıştır. Bal ve sirke ile yapılan antiseptik karışımlar, lavanta ve kekik yağının solunum yollarına iyi geldiğini kanıtlaması, zencefil ve çörek otunun bağışıklık sistemini güçlendirdiğini keşfetmesi. Modern ilaçların temelinde onun çalışmaları yatıyor. O, ilaçları rastgele değil, bilimsel yöntemlerle sınıflandıran ilk bilim insanlarından biriydi. Kitapları neden kayboldu? Peki, bu kadar önemli bir bilim insanının kitapları neden bugün elimizde tam olarak yok? Gerçek şu ki, İbn Sina'nın yazdığı 240'tan fazla eserin çoğu kayboldu veya zamanla yok oldu. Ancak bazıları Avrupa'ya geçti ve burada Latince'ye çevrildi. Ne yazık ki bu çeviriler sırasında bazı bilgiler eksik veya yanlış aktarıldı. Örneğin El-Kanun Fit Tıbb kitabı Avrupa'da 600 yıl boyunca okutuldu. Ancak orijinal Arapça metni zamanla unutulmaya yüz tuttu. Batı tıbbı onun bilgilerinden faydalandı ancak ismi tarih kitaplarında ikinci planda kaldı.
Günümüzde İbn Sina'nın mirası, bugün İbn Sina'nın adı tıp dünyasında hala büyük bir saygıyla anılıyor. Hatta aydaki bir krater bile onun adıyla anılıyor. Avicenna krateri. Modern tıbbın temellerini atan bu büyük bilim insanı 1037 yılında 57 yaşında hayatını kaybetti. Ama eserleri hala yaşıyor. Bugün doktorlar onun çalışmalarından ilham alarak tıp bilimini geliştiriyor. İbn-i Sina, insan sağlığına dair en büyük gerçekleri arayan bir bilim insanıydı ve bıraktığı miras hala hayatlarımızı etkiliyor. Peki sizce İbn Sina'nın en büyük keşfi neydi? Bugün onun yöntemleri hala tıpta kullanılıyor mu? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.